Kanal D'de Arka Sokaklar'la erken yılbaşı coşkusu.
Yılbaşı kutlaması ha? Burada.
Ben yazdım kadere hüznü perişanı. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemin eski şanı.
Gülüş yapsana.
Sebebi koparılan çiçekler. İyi ki varsın.
İstanbul'un bir yere kaçtığı yok. Yakıp yıktığımda göreceğim yüzlerini.
Sıra sana geldi Ramo, bekle.
Kibariye soyunmuş.
Aradığımız kamyon. Hadi başlayalım. Atla lan aşağıya.
Gel buraya, gel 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 gel.
Herkes siper alsın.
Belki de daha büyük bir şey planlıyorlar.
Hadi başlıyoruz işaretimle.
Elif kaçmış.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle perşembe akşamı Kanal D'de.